Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Kardeşlerim Zilhicce ayına girmiş bulunmaktayız Çok kıymetli günler Kur'an-ı Kerim'de bu Zilhicce ayının ilk on gecesine, gününe işaret eden ayet-i kerimeler vardır. Ancak biz ümmet olarak diğer Kadir gecesi, Berat gecesi, Miraç gecesine vermiş olduğumuz kıymeti değeri maalesef Zilhicce ayının bu ilk 10 gecesine, 10 gününe vermiyoruz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Fecir suresi Bismillahirrahmanirrahim vel fecri ve leyalin aşrin Sadakallahu lazim. Fecre yemin olsun ki güneşin doğma anına yemin olsun ki ve leyalin aşrin on geceye yemin olsun ki demiş olduğu on gece müfessirlerin çoğuna göre zilhicce ayının ilk on gecesidir kardeşlerim. Başka bir ayet-i kerimede sayılı günlerde Allah'ı zikredin buyuruyor. Bu ayet-i kerimede de sayılı günlerden maksadın bu zilhicce ayının ilk on günü olduğu zikrediliyor. Kardeşlerim Peygamber Efendimizin aleyhisselatu vesselam'ın Sahih Buhari'de geçen, Tirmizi'de geçen hadis-i şerifleri var. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz aleyhisselatu vesselam şöyle buyuruyor: "Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan ibadetlerin sevgisi, ibadetlerin Allah katındaki kıymeti başka hiçbir günde yoktur." buyuruyor. Yani bu günlerde yapılan ibadetler Allah'a en çok sevgili gelen ibadetlerdir buyuruyor. Bu günlerde zilhiccenin ilk 10 günü içerisinde herhangi bir günde tutulan bir günlük oruç Efendimiz buyuruyor bir senelik oruca denk gelir buyuruyor. Yine bu ilk 10 günün geceleri ise geceyi ihya etmek ise Kadir gecesini ihya gibidir buyuruyor. Tirmizde geçen hadis-i şerif Efendimiz bunu buyuruyor. Kadir gecesinin ne zaman olduğu belli değil. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gün içerisinde arıyoruz ama bakın aynı Kadir gecesini ihya etmiş gibi buyuruyor. Peki biz bu gecelere gereği gibi değer veriyor biliyor muyuz kardeşlerim? Bukhari'de geçen hadis-i şerifte ise Allah'a Allah'ın en çok sevdiği ibadetler, Allah'a en sevgili gelen ibadetler Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan ibadetler buyurduktan sonra sahabe-i kiram sormuşlar. Ya Resulallah, bu günlerde yapılan ibadet Allah yolunda cihattan da mı daha üstün yani en yüksek bir şey söylüyorlar. Efendimiz buyuruyor ki, Bukhari'de geçiyor bu. Evet, Allah yolunda cihattan da daha üstündür, Allah katında daha sevgilidir bu on günde yapılan ibadetler. Ancak diyor, istisna yapıyor Efendimiz, bir kişi canıyla malıyla sefere gider ve malı da gider, canı da gider. Bu şekilde şehit olur. Bunun derecesine ulaşamaz. Ancak yani cihada gitmiş, geri gelmiş, yaralanmış bundan da daha üstündür buyuruyor. Bu 10 günde yapılan ibadetler Allah katında. Ve yine efendimiz hadis-i şerifin devamında buyuruyor ki tirimizde geçen hadis-i de bu günlerde tesbihi, tahmidi, tehlili ve tekbiri çok yapın buyuruyor. Yani ne yapmamız gerektiğini de söylüyor Peygamber Efendimiz. Tesbih yani Subhanallah çok deyin diyor. Tahmid Elhamdülillah çok deyin diyor. Tehlil La ilahe illallah zikrini çok yapın diyor. Tekbir Allahu Ekber zikrini çok yapın buyuruyor kardeşler. Ve şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ve leyalin aşirin Bismillah. Ve on geceye yemin olsun ki diyor. Yani Mevla Teala şu gecelere yemin ediyorsa bizim anladığımız, anlamadığımız çok sırlar vardır. Belki bu 10 geceden birisinde doğan kabul olacak. Belki bu 10 geceden birisinde Allahu Teala seni annenden doğduğun gibi tertemiz yapacak. Resulullah buyuruyor, bir günün orucu bir sene oruç tutmuş gibidir diyor. Ama bu günlere mahsus. Efendimizin müjdelediği günlerdeyiz bu günleri gafletle geçirmemek lazım. Hocam ne yapmamız lazım? Beş vakit namazı vaktinde kılalım. Tabi bakın tahmid, tesbih, tehlili çoğaltın. Ne, nedir bu? Bunlar hep namazda olan e, Allahu Ekber mesela, Subhanallah ve Behamdi, Efendim Elhamdülillah namazda olan e, zikirlerdir bunlar. E, nafile namazlarımıza en azından bugün de ağır, bugünlerde ağırlık verelim. Bir işrak namazı, bir kuşluk namazı, bir teheccüd namazı, evvabin namazı gibi namazlarımızı kılalım. Kur'an-ı Kerim her gün açılsın, Kur'an-ı Kerim bugünlerde okunsun, tövbe istiğfar edelim. Gücü yeten kardeşlerimiz oruçlu geçirelim. En güzeli işte bugünden başlayıp Arafa günü dahil olmak üzere oruç tutmak. Peygamber Efendimiz Arafe günü orucu için şunu buyurmuştur. Arafe günü orucu bir senelik geçmiş ve bir senelik gelecek günahlara kefarettir buyurmuştur. Hangi oruç bu? Arafe günü orucu. Yani dolayısıyla bizler de bütün, bütün bu söylenen faziletlere nail olabilmek için huzuru kalple Allah'a yönelerek, Allah'a sözler vererek ki en önemlisi de bu tabii ki hatalarımızdan günahlarımızdan dönerek ya Rabbi bundan sonra şu şu hataları yapmayacağım günahları yapmayacağım tövbe ediyorum söz veriyorum namaza başlayacağım söz veriyorum yoluna geleceğim diyerek bu günleri fırsat bilmek lazım. Bu günler neye benziyor? Biz şimdi e, uzun bir yolculuğa çıktık. Hepimiz ahiret yolculuğuyuz, yolcularıyız. cenab Allah bu gün ve geceleri önümüze çıkarıyor. Bir nevi kendimize gelen, bir nevi sıfırlatan, bir nevi günahlarımızı affeden istasyonlardır bunlar. E bu istasyonlara girmek lazımdır. Kadir gecesi de böyledir. Miraç gecesi de bu zilhiçayının ilk onu da böyledir. Rabbum mübarek eylesin. Bu gecelerden azemi derecede istifaden, istifade eden, istifa eden kullarından eylesin Rabb'im bizleri Kurban Gecesine Kurban Bayramına da kavuştursun ve şu da var Arafe günü sabah namazından başlayacak bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar 23 vakitte kadınımız erkeğimiz teşrik tekbirlerini getireceğiz ki bu bize vaciptir Arafe günü sabah namazında evde namaz kılan hanım kardeşlerime sesleniyorum farzın peşinde şunu diyeceksiniz. Selam verir vermez. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bir kere yetiyor. Deyip sünnet varsa sonunda sünneti kılacaksınız. Yani namaza devam edeceksiniz. Ne zamana kadar sürecek bu? Bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar. Hocam ben namazı kıldım unuttum aklına geldiği yerde hani ayağa da kalksan yemek pişirirken bile aklına gelse aklına geldiği anda bunu yine diyebilirsin. Rabbim tekrardan mübarek eylesin. Bu günleri rızasına uygun geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin محمد